Kamu Personel İlanları kanalından herkese selamlar. Videoya geçmeden önce kamudaki tüm personel alımlarından anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda Sağlık Bakanlığı'nın on beş adet sağlık uzman yardımcısı alım ilanını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, uzman yardımcılıkları genelde K P S S puanınızın yanında Y D S ve başka özel şartlar aramakta ama bu ilanımızda Sağlık Bakanlığı'nın ilanında sadece K P S S puanıyla sağlık uzman yardımcısı alınacak. Başvuran adaylar arasında bir yarışma sınavı yapılacak. Başvuru tarihi dokuz Aralık'ta başlıyor arkadaşlar. on üç Aralık Cuma günü başvurular sona eriyor. Sınav tarihleri ise yedi, sekiz, dokuz ve on Ocak iki bin yirmi beş tarihleri arasında Sağlık Bakanlığı Bilkent Yerleşkesi, Üniversiteler Mahallesi altı bin bir Caddesi No dokuz Çankaya, Ankara'da yapılacak. Ve sınava katılan adaylar belirlendikten sonra Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün y h g m nokta sağlık nokta gov nokta t r internet adresinden açıklamalarını öğrenecekler. Sınav bilgilerine ise kariyer kapısından ulaşabilecekler. Sınava en az yarım saat önce gelmenizi söylüyor. Kimlik kartınız, sürücü belgenizi ya da pasaportunuzla gelmeniz gerektiği söyleniyor. Başvuru şartlarına gelecek olursak az önce de bahsettiğim gibi sadece K P S S puanı istiyor arkadaşlar. dört yıllık yani lisans mezunu olmanız ve iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılındaki K P S S'den en az yetmiş puan almış olmanız gerekiyor. Bir de otuz beş yaşını geçmemiş olma şartı var. Başvuruların nereden yapılacağına gelecek olursak başvuruların dokuz ile on üç Aralık tarihlerinde yapılacağını söylemiştim. Başvurular sadece E-Devletinizde kariyer kapısından yapılacak arkadaşlar. Sözlü sınava katılacak adaylardan kariyer kapısından elektronik ortamda doldurduğunuz sağlık uzman yardımcılığı başvuru formunu ıslak imzalayıp fotoğraflı bir şekilde sözlü sınava giderken yanınızda götürmeniz gerekiyor. Sınava katılacak adaylar da yine Y H G M Sağlık nokta gov nokta t r ve kariyer kapısından duyurulacaktır diyor. Sınava kadroların her bölüm sayısına göre dört katı kadar aday çağrılacaktır diyor. Yarışma sadece tek aşamalı sözlü sınav şeklinde olacak ve sınav konuları da burada yazıyor arkadaşlar. Bölümünüze ilişkin mesleki bilginiz, bakanlık mevzuatı, bir konuyu kavrayıp özetleme, liyakat, özgüven, genel yetenek ve genel kültür, bilimsel ve teknolojik gelişmeleri açıklığı sorulacak. Yan taraflarında da puanlama usulü yazıyor. Sınavdan başarılı olmak için yüz üzerinden en az yetmiş almış olmanız gerekiyor arkadaşlar. K P S S puanınızla birlikte sözlü sınav mülakat puanınızın aritmetik ortalaması alınarak atamalar yapılacaktır diyor. Sınav sonuçları kariyer kapısıyla Y H G M Sağlık nokta gov nokta t r internet adresinden duyurulacak. İtiraz işlemleri, atama işlemleri burada yazıyor arkadaşlar. En alt kısımda da iletişim bilgileri var.
Bu ilanla ilgili herhangi bir sorunuz varsa Sağlık Bakanlığı'nın adresi ve telefon numaralarından ulaşarak tüm sorularınızı sorabilirsiniz. Bekletmeden kadrolara bakalım arkadaşlar. Tüm kadrolarımız bu şekilde. Kontenjan sayıları, mezun olunan bölüm, sınava çağrılacak aday sayısı ve kadro dereceleri burada yazıyor. bir adet hukuk, bir adet sağlık yönetimi, iki adet maliye, işletme, iktisat, kamu yönetimi, sağlık yönetimi, üç adet istatistik, bir adet maliye, bir adet biyomedikal mühendisi, iki adet endüstri mühendisi, bir adet inşaat, bir adet makina, bir adet bilgisayar mühendisliği ve bir adet yeni medya, gazetecilik ve diğer lisans bölümlerinden mezun olan adaylar kadrolara başvurabilecek. Toplamda on beş sağlık uzman yardımcısı alınacak ve toplam altmış kişi de sözlü mülakata çağrılacak arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'nın uzman yardımcısı alım ilanını detaylı bir şekilde inceledik. Kamudaki tüm personel alım ilanlarından anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.